Recep Tayyip Erdoğan rakibi kim olacak seçimde?
Ben anlamam. Ben Tayyip'ten başka kimse tanımıyorum.
Öyle mi diyorsun abi? E çıkacak karşısına abi bir tane rakip.
Abicim ben 74 yaşındayım. Ben daha öbür işi adamların bir meyve, ekipte ağacının meyvesini yemedim.
Evet. Evet.
Ben 77 arabacılığa başladım. Bir şey yoktu. Sigara dahi kuyruktu, sanayi dahi kuyruktu.
Evet.
O zaman kim vardı?
Şimdi kuyruk var.
Hani var şimdi tamam yok bu havalardan daha, daha beter olacak. Bu iklimin şartlarından.
Öyle mi diyorsun abi?
İnsanlık yok, hısımı yok, akraba yok. Senden doğan çocuk seni tanımıyor.
Niye öyle oldu abi?
Ne bileyim işte, onu bilmem. Her şey bitti.
Kim bitirdi abi?
Ben mi bitirdim? Tayyip mi bitirdi bunu? Kim bitirdi?
Son 20 senedir Tayyip Erdoğan yönetiyor.
Sen işte, ha, hep adamlar işte gör. Ha, orada adam senin askerini vuruyor, onun arkasına sıvazlıyor.
Kim yönetiyor abi? CHP mi yönetiyor?
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Hiç de doğru değil.
Abla sen ne diyorsun?
Ben yani soru sor da söyleyeyim.
Abi Recep Tayyip Erdoğan rakibi kim olacak seçimde?
Hangi birini söyleyeyim?
Onu soruyoruz.
Ha, seçimde.
Evet.
Vallahi Mansur Yavaş'ı bekliyoruz.
Öyle mi diyorsunuz?
Aynen.
Neden Mansur Yavaş?
Çok dürüst. Artı yani 3 seçenek var. Pardon, 2 seçenek var. Bir İmamoğlu, bir Mansur Yavaş diye düşünüyorum.
Ama Kılıçdaroğlu'nda karar kıldılar belki de öyle diyorsun. Belki öyle söylüyorlar yani.
O sanmıyorum.
Sanmıyorsun.
Sanmıyorum.
Neden böyle konuşuluyor?
Hangi
Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak diye konuşuluyor.
şey hani ısrarla olsun da kaybetsin anlamında tetikliyorlar diye düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederiz. Evet. Size soralım efendim. Merhabalar.
Merhabalar.
Recep Tayyip Erdoğan rakibi kim olacak seçimde?
Rakibi var mı?
Yok mu ya? Çıkmaz mı yani?
Var mı? Var mı? Söyleyin. Var mı rakibi?
Bak Türkiye satıldı diyor.
Neyi satıldı?
<laughs> Var mı diyor ya?
Sen ablacığım kaç yaşındasın?
Sen kaç yaşındasın?
Ben 50 yaşındayım. Ben geçmişi gördüm.
Ben 65 yaşındayım.
Ablacığım bak abicim.
Senden daha önce geçmişi görmüşüm.
Eğer ablacığım yani lütfen, ablacığım lütfen, lütfen, lütfen bakın, bakın, bakın. Bakın buraya herkes aç diyor ya, bakın.
Neye bakacağım? Ne?
İnsanlar bakın yollara, bakın parklara. Bakın arabadan geçilmiyor, geçilmiyor. Ablacığım yapmayın bunu, yapmayın.
Ya bak işte bunlar böyle.
Yapmayın bunu. Ya bu adam biraz, yani insan biraz
Arabadan geçilmiyor.
Arabamı dağıttı.
vicdan yap.
Arabamı dağıttı.
İnsanların durumu iyi. Lira olmasa olmaz mı?
Saçmalama. Millet kredi kartlarından patlattı. Millet artık neyi zorla yapıyor?
Zorla mı yapıyor bunu? Zorla mı yapıyor?
Nasıl zorlamıyor? Ya karnı aç, evi yok, parkı yok, iş yok.
Ablacığım, ablacığım gidin lokantalara dolu dolu.
Ne yapsın?
Ablacığım
Aç mı
Abla gel
yapmayın bunu.
geçsin?
plakanı göster. Plakanı
Ya
Aç mı geçsin?
gel plakanı.
ablacığım ya bırak abla.
Bak plakası da varmış bak.
Bakın kardeşim.
Aç.
Bu ülkede dış güçlerin doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden saldırılarını gördük.
Evet. Evet.
Bu ülkenin ekonomiyi çökertmek için neler oynandığını da gördük. Anladın mı ablacığım? Kılıçdaroğlu benim genel müdürümdü SSK'da.
Evet. Evet.
Anladın mı?
Beraber mi batırdınız?
O bilmez, ben bilirim.
Beraber mi batırdınız?
Hayır, benim genel müdürümdü.
Ama öyle diyorsun ya.
Abi dur bir dakika, bir saniye.
Evet.
Bak sen tarafsız olman lazım, sor.
Yok. Diyorlar ya batırdı.
Hayır, genel müdürümdü diyorum.
Evet, evet.
Ben çalıştım orada 10 sene.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun ya bırak, insanlar ilaç alamıyordu.
Evet.
İlaç alamıyordu yani bunu kabul etmez.
Sen de o zaman yani.
Ben de çalışıyordum orada. Alıyor, alıyor.
Kemal Kılıçdaroğlu mu
Ben hastaneden geliyorum şu anda, muayene olamıyorum.
Sen ne konuşuyorsun be?
Öyle mi ben?
3 aydır randevu alamıyorum ben.
Randevu benim çocuğum.
Sen ne konuşuyorsun?
Sen boş konuşuyorsun, boş.
Ne ablacığım? Sen sen %100 Tayyip'ten indiriyorsun abicim.
yani
Gerisi hikaye.
Bak bizim diyemediğimizi sen dedin.
Bak ablacığım.
Konuşalım.
Bu ülkede teröristlere karşı ortak olanlara sakın şey yapmayın burada. bak.
Lan Ben uzman çavuşum. Sen kime ne okuyorsun?
Neye uzman çavuşsan?
Hangi dağda geçtin sen?
Sen bu devletin ekmeğini yiyorsan, devletin ekmeğini yiyorsan nankör olmayacaksın.
Hangi Hangi dağda gezdin sen?
Nankör olma.
Hangi dağda gezdin sen?
Devletin ekonomini şey yapma.
Sen hangi dağda gezdin?
ekmeğini yiyorsun. Bak devletin ekmeğini yiyorsan nankör olma. Bu insanlar hep hainlerle, vatan hainlerle beraber, teröristlerle beraber.
Kim?
Sakın yapma bunu.
Kim?
Yapıyorsunuz bunu.
Kim?
Siz nankörsünüz.
Kim?
Ekmek yiyorsunuz ama ekmeğinize nankörlük yapıyorsunuz.
Şov yapmak istiyor ki bir yerlerden mektup gelsin.
Kardeşim, kim,
Ben doğuda yaşadım. Ben Kürdüm bak. Kürdüm bak. Ben doğuda çıkamadım. Çıkamadım evinden. Benim işim ne var burada ya? Bursa'dayım ya. Allah Allah.
Neye bağırıyorsun? Neye bağırıyorsun? Ya hükümet başkadır, devlet başkadır.
Yani, Onun verdiği oy onu ilgilendirir, onun verdiği oy onu ilgilendirir ya.
Bunu ayıramıyorum.
Devlet
Hain kim?
Herkes devletini çok sevmek zorunda ama hükümeti sevmek zorunda değil. Tamam. 50 senedir var terör.
Adam 20 seçim kaybetmiş, siz neyi tartışıyorsunuz ya?
Al bir tane daha.
Vallahi öyle söyleme teyze, hiç öyle söyleme. Niye öyle söylüyorsun sen? Hiç de öyle söyleme. Tayyip Erdoğan Suriyelilere TOKİ vermiş. Bize de verse.
Tayyip Erdoğan. Vallahi dursun dursun da Allah yardımcısı olsun.
Suriyelileri getirdi diye suç oldu. Yoksa adam yapacağını yaptı. Niye de? Neler yaptı? Önce ilaç kuyruğu vardı. Çocukları okutamıyorduk.
Bu ülkede
Çocuklarımız okuyor.
Gelmiş geçmiş.
Hastanelere, özel hastanelere anlaşmalı oldu. Benim 17 sene çocuğum hasta rahatlıkla tedavisi oluyor. Niye adama haksızlık yapıyorlar ki?
Bakalım ne olacak.
Hepsini FETÖ'yle... Ablacığım, abla FETÖ'nün hepsiyle fotoğrafı var. O terörist değil mi?
Gitti memleket. Eskiden para verip alıyordun, çuvalla şimdi ekmek alacaksın.
Hocam sana neler vermedik gel diye ağlayan kim? Allah Allah. Hayret bir şey.
Ekmek almaya gideceksin, haberin yok.
Ya yemin ediyorum ekmek 5 lira olmuş, neyi tartışıyorlar hala ya? Ben anlamıyorum ya. Bu nedir ya ben akıl tutulması.
Abla, Sen de plakayı almış gidiyorsun valla. Araba mı aldın?
Yok abi ben kaza ettim de.
Kaza ettin.
Evet.
Sorun ne? Geçmiş olsun abla.
Sağ ol Allah bir kez olsun.
Ben ne bileyim araba almışsın.
Yok yok. Borcunu ödedim de.
Soru ne?